Bismillahirrahmanirrahim.
Çalasın.
Ne oldu?
Geliyorum, geliyorum.
Medet.
Abim.
Yanında emanet var mı?
Var abim var.
Hey, bunlar garip hareketler yapıyorlar. Tetikte olmamız lazım.
Tamam.
Senin söyleyeceğin yalanı seveyim ben.
Biz sen gibi usta yalancı değiliz beyim. Aklımıza ne geldiyse onu dedik.
Lan yürü, geç önü kapıyı açacağım da.
Yenge.
Geçmiş olsun Medet. Topala devam mı?
Konuşma lan. Bana bak. Hareket yapma, hareketin Allah'ını görürsün ha.
Şş, Medet. Tamam, sakin. Git. Ah, faça sağlam. Bu bana yeter.
Herifin beyni kulağından aktı, hala faça diyor ya. Kardeş beni de alsana şunun yanına, iki tane de ben çakayım. Azıcık da ben döveyim.
Lan ben senin. Gel buraya gel. Bırak.
Televizyonu diyor, televizyonu.
Ha.
Ha ya. Topla adamları, gidiyoruz.
Nereye abim?
Eve. Göstereceğim ben sana dev ekranı. Anladın?
Anladım abim.
Ya hadi. Yürüyün lan, kırara.
Hadi.
O da servisi ya. Jöle yok, briyantin yok. Limon getir bari bana, tas kafalı limon, limon.
Limonu ne yapacaksın?
Kafama süreceğim. Benim bir imajım var.
İyi. Avucuna tükür. Anladın.
Ya ne kadar medeniyetsiz bir insansın ya. Allah'ınızı avradınız. Ama hata bende. Benim gibi elit bir insan, senin gibi bir marabayla muhatap oluyorum. Çağır patronunu gelsin. O rock'n'rollcu buraya gelecek. Kim vurdu lan benim kafama?
Kim vurduya gittim Vartolu?
Aha. Zebani gibi bir zebani. Tas kafalı zebani.
Burası cehennem değil, burası çukur.
İyi. Arada bir güneşe çıkar ben de solmayın burada.
Kes sesini.
Ee, evet, yaza bir single çıkarmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Doğrudur. Adı Emrah'tan Bana Ne olacak. Emrah Amir'e Çukur'daki mesaisine şimdiden başarılar diliyorum. Ben çok uzun zamandır günde üç saat uyuyorum. Onu da uykusuz geceler bekliyor. Abimin vurulduğu ile ilgili haberler doğru değil. Kendisi apandist ameliyatı oldu. Kime sorsanız söyler zaten.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum amına koyayım. Bilmiyorum evet. Tamam mı?
Hadi. Hadi kalk. Hadi kalk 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 hadi. İşin gücün artistlik.
Sen İngilizce biliyor musun?
Ha. Hadi cevap ver bakalım. Evet, kendi kendime öğrendim. Kendi kendine öğrendin de ne oldu? Ben yurt dışına iş yapmasam, sen nerede konuştun İngilizce?
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Yani biri benim karşıma geçse, yavşak dese ben dayanamazdım. Sen nasıl dayandın abi ya? Vallahi helal olsun. Durdun. Hazırım. O telefonun açık kalsın. Bugün çok çalacak çünkü. Felaketin oluyorum amına kodumun çocuğu. Haberin yok.
Onlara göstereceğiz. Hani o, o böyle şey var ya, o yamaç soytarısı. Hani böyle, hani böyle böyle, böyle böyle şeyler yapıyor ya.
Beyefendi.
Onlara, onlara göstereceğiz.
Bayka Bey.
O yamaca dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğiz.
Baba.
Pardon, Medet Bey içeride mi?
İçeride.
Lan! Celasun! Gel bakayım hele böyle abine.
Ellerin yağ, ellerin göğe. Açılmış ellerim niye? Kaçınılmazı görmeyeyim diye bu hülya gözüme perdeyi çeker. Ama bilmiyor ödenmiş bedel. Güneş yarına gebe.
Abin geldi.
Siktir git buradan.
Beyefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Çıkmam.
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Lütfen dışarı çıkmam. Söyle onlar çıksın hadi. Siktir git ulan.
Ne diyorsun lan?
Siktir git lan buradan!
Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Bırak onu elinden.
Çık buradan. Sen de çık. Vallahi dinime kitabıma ikiniz de vururum ha.
Ben ne yaptım lan? Lan!
Vartolu Saadettin'le taşak geçirtmem lan!
Bana bak. Flakka mı bu?
Evet abi işte falakayı yatırmışlar.
Ya onu demiyorum ya. Bir şey mi kullandı bu?
Yok abi anlattırmadın ki böyle işte.
Ay tamam abi.
Se, se, danama. Selamun aleyküm ey cemaat-i Müslümin. Bir bakın bakayım hele, bir dinleyin bakayım beni.
Medet.
Abim.
Bizimkiler artık bunun bir adını koyun diyorlar.
Anlamadım abim.
Abinin ah ya kalk üzerimden ya.
Mahalleyi ben kurdum. Evet. Ama hiçbirinizi zorla getirmedim buraya. Hele ki hiçbirinizi zorla tutmadım yanımda. Öyle mi? Cevap verin. Zorla mı duruyorsunuz yanımda? Yamaç abiniz zorla mı tutuyor sizi yanında? Oğullarıma hep söyledim. Kendim de yaptım aynısını. Biz para biriktirmeyiz. Biz insan biriktiririz. Ben de yaparım dedi. Buyur yap dedim. İnsan biriktirmek kolay değildir. Onu da bil dedim. Çukurda taht maht yok evlatlar.